Aha! 19 ile 20 arasında kaldı. Ulan bunalmaya başladım. Yemin ediyorum bunalmaya başladım ya. Alo. Asansör kaldı da bir sekti. 19 ile 20 arasında kaldı. Tamam hemen tekniği yönlendir. Tamam çok sağ ol. Oğlum o teknik çıktı buradan zaten. Az, az hissedersiniz eğer düşerse aniden. Nasıl düştü gördün mü?
O bak ne oldu biliyor musun?
Oh, ne oldu?
23'ten 17'yi gösterdi, sonra geri 20'ye çıktı.
Evet hızlı düştü işte, o arada düştük işte. 4 katı düştük. Sonra 20'de 19'da 20 arasında titriyor yine. Bak 19-20 oluyor, görüyor musun? 19-20 oluyor. Arkadaşlar tam videoya başlayacaktık. Üf, araba yıkama videosu. Otoparktan dedik aşağı inelim. Sıfıra iniyorduk. Bir anda asansör bir fırlattı bizi aşağıya. 23'ten bindik. 10, o kaçta?
17.
Bir anda 17 olduk böyle. Zıp diye aşağıya. Bakarsınız şu anda hepimiz bu arada çek bak hepimiz böyle dizlerimiz şeyiz yani duruyoruz şu anda burada. Çömeldik bekliyoruz, aradık şeyi. Teknik gelecek. Oğlum nereden ne alaka lan?
O adam da nasıl teknikte nasıl kaçtı yalnız? Ben dedim bu adam niye çıkıyor buradan?
Oğlum o kaçtı değil mi?
O kaçtı.
Niye bize haber vermedi? Ama kaçmadı mı?
Abi 20'ye falan bassak da orada dursak şu anda. Biz 17 şeyin altında.
Tam oğlum kalkmaya korkuyorum ha. Ay, vallahi ayaklarım titriyor. Uçaktaki gibi oldu aynı. Hava boşluğu. Oğlum basmasam mı lan?
Bilmiyorum ya.
Basınca bir daha bir tribe girebilir.
Aynen. -1 sustu şu anda.
Bence kral. Tamam düzeltiyorlar o zaman. 20'deyiz şu anda bak sabitlendi.
20'de kaldık abi.
Bilmiyorum kral. Hayatımda ilk defa oluyor bu arada benim.
<laughs> Benim de
Öyle bir başlangıç yok ya. Ya aslında başlamadık videoya biz. Biz normal... Evet. Az geldi teknik geldi. Açacak bizi aradan mı çıkar? Ben aradan hayatta geçmem. Hayatta geçmem o arada.
Ben fişek gibi gidiyorum.
Oğlum arada bir giderse iki tane kosif olur.
<laughs> Benim boyum kısa abi, ben nasıl geçeyim?
Küçük kosif, büyük kosif olur. Yapıyorlar, çalışma başladı herhalde. Yani biz normalde arkadaşlar aşağı iniyorduk. Yani sıfırda çekimlere başlayacaktık. Bindik asansöre, böyle olunca bir anda kayda girdi Enes de. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Yalnız adamların bizi göreceği şekil kötü olacak abi kapatın.
Evet evet çok komik olacak yalnız o var ya, harbiden çok komik olacak. Alo, teknikten kimse var mı? Teknikten kimse var mı? Asansörde kaldık.
Bir daha söyleyeyim de tam 20'de kaldığımız. Arabanın anahtarı da elimde kaldı. Elim titriyor. Biz tam 20'deyiz şu anda. 20'de sabitledi bizi. Arada mıyız bilmiyorum ama.
Arkadaş 19'a inmişti de şimdi 20'ye çıkıyor tekrar.
Tamam. Tamamdır. Demek ki o yüzden ses geldi ya. 19'da ulaşamadı bize bence. Evet, buradayız. Çünkü ayakta durunca daha çok diz düşmesi olur ya. Allah korusun. Oğlum 17'ye ne kadar hızlı girdi yalnız ha. Bir anda 17 yazdı. Sonra 19'a bir çıkarttı bizi. Böyle 19-20 yaptı. Durduk.
Buradayız.
Enes bayağı tırsın galiba sen.
Yok buraya duymuyor bizi.
Yok duymuyor değil. O bence bir şeyi açmaya çalışıyor. Kapıyı açmaya çalışıyor.
Asansör düşerse zıplayın diyorlar da. <laughs> Zıplayamıyoruz.
Dur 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 titriyor dur. Hayır, burada biz böyle bir 3 saat kalırsak asansörde bir gün olacak video bu arada. Yıkama videosu haftaya gelecek gençler. Eğer sağ kalırsak, ölmezsek. Klostrofobisi var mı sende? İyi bari. Bizim Özlem ya da Selma olsaydı var ya şu an triplere girebilirdi yani. Senin bir sinirlerin bozuldu ama.
Aynen.
Bir gülme falan. Şey oldum böyle yani. Bir gerildim mi desem.
Gerildim.
Arkadaşlar tam 5 dakika oldu şu anda. 5 dakikadır bekliyoruz. Ya inanamıyorum ha şu anda. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Net bir şey söyleyeyim. <laughs> Hani her şey doğaçlama gelişti. Gördüğünüz gibi hiç şey yok. Yani tabii Enes kayda girmese belki konuşmayacaktım. Çünkü biz hani kaldık bir de ürktük. Böyle 23'ten bir anda 17'ye düşünce hani kurgu falan böyle sanarız öyle bir şey yok şu anda. Yani şu an bildiğin asansörde maruz kaldık. Bak konuşamıyorum bile yani. Maruz kaldık. Ne maruz ne kaldık ama?
Mahsur mu?
Mahsur kaldık ya. Beynim çalışmıyor şu an ve içeri sıcak olmaya başladı. Onu fark ettin mi?
Evet. Şey yap.
Hayır, açınca bizi ne diyecekler acaba çok merak ediyorum biliyor musun? Hayır, bize şu an kameralardan izliyorlarsa arkadaşlar, aa şurada kamera var, izliyorlarsa şu anda bizi görüyorlar.
Şurada kanka.
You gotta understand.
Kamera var, izliyorlarsa şu anda bizi görüyorlar. Evet. Abi adamlar niye konuşmuyor? Sanki robot.
Bize mi vuralım?
Vurmamız mı gerekiyor acaba?
Kaldık oğlum asansörde lan.
Yok şey sallamadı abi.
Oy geriliyorsun değil mi sallanınca?
Ama bunun demir tel mel tutuyordu.
Ama ayakta duramıyorum biliyor musun? Korkuyorum ayakta. Çünkü dizlerim bağı çözüldü az önce. O 3 kat düştük ya değil mi? Böyle dizlerde o tüylenme oldu böyle lan.
Yaylandık abi böyle. Geldi 20.
Abi fena yaylandık ya. Ya diyorum 17'den 23'e yaylandık böyle adeta.
Ve şey oldu yani, ben durunca kavradım. Onu dedim asansöre bir şey oldu. Bir an gitti yani bende.
Evet. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak sesler geliyor. Açacaklar ha. Ne diyor? Bir dakika. Fire test announcement. Ya ha, yangın testi anonsuymuş o ya. Dedim onunla alakalı mı acaba? Yani bir şey mi var? Tatbikat mı vardı?
Bu arada 7 dakika 10 dakika olmuş.
Tabii canım. O diyorum sana arkadaşlar 10 dakikadır buradayız şu anda. İçerisi harbiden ısınmaya başladı bu arada.
İçeride stop yazıyor ama.
Ne?
20'nin altında stop yazıyor.
Stop durdurmuş işte orayı. Sistem herhalde diyor ki gitmesin.
Aynen. Biraz.
Şu ayağa kalkayım mı? Korkuyorum ayağa kalkmaya. Vallahi. Bak dizlerim titriyor yemin ediyorum. Az önce çok kötüydü ya. İlk defa hayatımda ben asansörden böyle düştüm yani, asansörden aşağı düştüm bildiğin. Ve şu an bildiğim bak içimde tişört olmasına rağmen arkadaşlar mont yok üzerimde.
Evet ben de gidiyorum.
İyi ki de montu giymemişim. Bildiğin ter içine kalacağım abi. Siz terlemişsinizdir. Arkadaşlar ya Allah Allah. Saçları da bozduk ha. Kaç dakika daha sürer bu?
İnşallah uzun sürmez daha video.
Ya video içinde video. Hayır bir de şu araba yıkama videosunu bir türlü çekemedim ha. Nasip olmadı yani. Araba pisledi. Rex'i de kullanamıyorum. Dijo ile habire sorun yaşıyoruz.
Sürekli erteleniyor.
Oradaki stop diyor. Yanıp sönmeye başladı stop Enes. Bak. Stop yanıp sönmeye başladı oradaki. Bir sallanıyor. Abi şu an böyle sıfıra doğru hızla indiğimiz düşsene. Çığlık çığlığa.
Geçmiş.
Kral o şey yap ha. Onu uzak tut kendinden öyle bir şey olursa.
<laughs> Sıfıra kadar düşeriz.
At yere. Direkt at yere. Direkt at. Çünkü demir o. Götür, yani bir tarafımıza girerse harbi sıkıntı büyük olur.
Buradan sıfıra kaç metre?
3 kişiyiz arkadaşlar bu arada şu anda. Seyfo, Enes, ben. Öyle kaldık. Ver bak Enes çekeyim size. Hı-hı. Enes şu an böyle. <laughs> Kanka kulaklığını da eksik etmemişsin ama yani. Seyfo da burada. Böyle baksana, dur bir daha havadan çekeceğim. Otur otur.
Dur şunu çıkartayım rahat çek.
Dur. Arkadaşlar şu an böyleyiz asansörde.
Mahsur kaldık.
<laughs> Asansörde şu an harbiden mahsur kaldık yani. Ya böyle bir mahsur şekli yok. Oğlum bir şey soracağım. Şuradan çıkış yok mu? Yukarıdan falan kaçsak. Ha?
Normalde olur abi.
Harbi bunlar açılıyor. Aa bak burada yazıyor biliyor musun? Open close diyor bak. Bak şuradan gel. Buraya kadar yapıştırman lazım kamerayı. Open close diyor, gördün mü? Orada demek ki açılışı var.
Ters çıkıyor abi. Gözükmüyor abi.
Ha, açılışı var orada bu arada. Sallayayım mı lan?
Sallama abi.
Vallahi mı?
<laughs> Yapma abi.
Bak.
Abi yapma.
Sallanıyor mu şu anda? Peki sallanıyor. Ben hissetmiyorum bu arada.
Abi başımıza iş alacağız, yapma abi.
Oğlum acayip sallanıyor yalnız ha. Hep bunu yaparlardı, korkardım şu anda.
Abi bunu yapmanın sırası değil yani.
Ben korkuyorum ama yapıyorum bak.
Aman abi lütfen bak ben
Oğlum zaten arızalı asansör var ya. Of of. Video yalan oldu lan. Bu saatten sonra videoya gideceğiz bir de.
gidemeyiz ki abi ya. Yine ertelendi, yapacak bir şey yok.
<laughs> Desene videonun içindeyiz zaten. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar ben bir story atayım. <laughs> Yani story atamayacağım gerçekten. Telefon çekmiyor da. Bir video çekeyim. Arkadaşlar şu an görmüş <laughs> olduğunuz üzere asansördeyiz ve asansörde ekiple birlikte mahsur kaldık. Bu arada hepiniz şunu düşünüyorsunuz. Ya işte abi asansör videosu klasik, işte kaldım falan filan. Öyle değil arkadaşlar. Gerçekten mahsur kaldık. Görmüş olduğunuz üzere 15 dakikadır asansördeyiz. Kaldık.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Videoda yalan oldu.
Aynen dedim arkadaşlar bir story atayım. Yani atamıyorum story'i de videosunu çekeyim dedim en azından. Paylaşayım. Tabii inanmayacaklar bizim kaldığımız ama video izleyince onlar da görecekler. Video içinde video oldu yani anlayacağınız.
Demeye başladı yine abi.
Allah'ım bunalmaya başladım. Yemin ediyorum bunalmaya başladım ya.
Değil misin abi?
Üf, terledim yemin ediyorum ya. Of of.
Kaç dakika oldu abi?
Bizi görüyorlardır bu arada aslında. Olmadığınız için burada kaldık şu anda. <laughs> Of. Seyfo korkmuyorsun değil mi?
Biraz korkuyorum şu an.
Harbi mi? Asansörde telefonum çalıyor şu an. Efendim anne. Alo.
Alo.
Ha anneciğim.
Ha, oğlum biz çıktık gidiyoruz.
Tamam. Ha, tamam anahtarı bıraktın mı? Ama gerçi bir şey kapandı. Ha şimdi Selma arıyor. Bir anda çekmeye başladı telefon.
Alo.
He anne.
He yavrum koydum.
Tamam da ben asansörde kaldım şu anda. Ben gelemeyebilirim bugün bu arada.
Alo.
Alo.
Ha çekmiyor. Senden mi?
Çekmiyor. Annem normalde anahtarı bırakacaktı arkadaşlar. Biz araba yıkama videosu çekecektik. Annem evden çıkacaktı. O yüzden arıyor. Ben bıraktım anahtarı diyor da. Boşa bıraktı yani şu an. Hala kapatmıyordu bir de ya. <laughs> Of of. Hayır bilsem yemek memek alırdım. Hayır normalde zaten asansör videoları çekiyorlar ya işte gidiyorsun asansörü bir AVM'nin asansörüne anlaşıyorsun falan. Giriyorsun işte yemek yiyorsun. Aynı onun gibi ama bizimki hazırlıksız olsa yani bilseydik kalacağımızı şey yapardık. Ama teknik ekip bunun içindeydi. Biz tam girerken arkadaşlar teknik ekipten bir arkadaş çıktı dışarı.
Ve Can
Acele çıktı böyle. Can havliyle çıktı. O demek hissetti.
Bunları.
Lan bizi niye uyarmadın kanka?
Biz aşağı iniyorduk. Adam buradan koşarak çıktı. Aşağı tuşuna bastı. Bizi gönderdi. Ben şaşırdım onun öyle çıkmasını zaten.
Aşağıya mı bastı?
Aşağıya bastı.
Nasıl yani? Sıfıra bastı.
Bir aşağı inme şeyi var ya, ona bastı.
Ha indi aşağıya bastı bir de.
Aha.
Aha! 19. 19'a indik.
Bu galiba katların arasında kaldık biz.
Vallahi bilmiyorum 19'a indik şu anda. Arkadaşlar 19'a bir dakika iniyoruz. Şu an inip çıkıyor, inip çıkıyor. Dur, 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 dur. Yukarı çıkıyor. Yukarı 20'ye çıkıyoruz. 20'ye çıktı. 21, 20. Abi oğlum.
21, 20.
Kaç kat? 42 kat. Düşsene 45. katta. <laughs> Space'e doğru şöyle. Orbitin içinde gidiyor gibi. Bir çıkıyoruz.
25'teyiz.
25'e geldik.
25'teyiz abi.
Gelsene sen bu tarafa. Kamera açılırsa seni görürüz. Direkt çek adam. <laughs> Arkadaşlar 25'e geldik şu an. Oğlum ne oluyor lan? Biz bir şey de basmadık ki. Yani bence şu anda çözmeye çalışıyorlar. Adamlar 25'e mi çekti şu an asansörü? Şu an 15 dakika oldu arkadaşlar. 15 dakikadır asansörde mahsuruz.
Bu arada ısındı harbiden iyice.
Oğlum ısındı diyorum sana.
<laughs> Hafiften bir koku da geliyor.
Deli gibi. Bizim kendi hava şeyimiz ısıttı içeriği. Duyuyor musun sesleri? Bence yukarıdan bir şeyler yapıyorlar. Aha! Açılıyor.
26.
Dur açılıyordu. Kapı açılıyordu. Bir şey oldu.
Abi çok hızlı çıkıyor.
Çıkıyor oğlum. Dur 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 beyler. Bu çıkış hiç ayrı alamet değil. 33. Hiç çıkma. 34. 34'te durdu. Açılacak bence kapı. Biraz önce de...
Asansöre binme bence hocam.
Bence binme hocam, sakın buna binme. Sakın buna binme.
Asansör durdu iki kere.
Oğlum bizi niye veriyorsun? Bir montum var, dur dur dur. Dur. Oğlum versene montu. Evet, bekle. Bir anda geç de. Gel, ciddi anlamda söylüyorum, asansöre kaldık, 15 dakikadır içerideyiz. Şimdi bunu da buradan başkasını açmayacak ki. Arkadaşlar 34. kattan geldik. Ben bilmem onu bu arada. Net bilmem. Bir dakika, bunu da bilelim. Bizim tarafın solunda. Biz oradan çıktığımızda solumuzdaki şu asansör. Tam insin o, iniyor. Heh, in kanka sen. Bizi bulaştı. Tam 15 dakikadır kaldık içeride. Tabii arkadaşım bizi YouTuber sanacak. Diyecek ki abi bırakın bu işleri, anlatıyorsunuz da. <laughs> Gerçekten mahsur kaldık bu sefer. Çünkü bambaşka bir videoya gidiyorduk. Ben hazırlanayım bari. Hangisi geldi? Ha 30'u, tamam, buna binelim abi. Buna binelim. Hadi bu da kalıyormuş falan. O zaman diyeceğim ki bize şaka yapıyorlar kesin. Kısmet ya vallahi. Durduk yerde asansör. Tam 15 dakika sürdü değil mi?
Hı hı. 15 dakika.
Nasıl korkak? Biz ne bekliyoruz ya bir de. Bilmiyoruz. Sanki biz kalmamız lazımmış gibi. Arkadaşlar sen bir binmeyin diyoruz. Biz bindik yani, biz kendimizi feda ettik gibi. Lan kalksana. Biz de oturuyoruz orada hala. <laughs> Öyle alıştık ki ortama yani hemen. Evet arkadaşlar. Yani bugün bambaşka video için aşağıya inerken bambaşka bir şeyle karşılaştık. Bambaşka bir video oldu. Enes sağ olsun kayda girmiş orada. Gerçekten hani böyle hiç hayatım boyunca da unutmayacağım bir şey. Çünkü hayatımda ilk defa 15-20 dakikaya yakın asansörün içerisinde kaldık yani. Bilmiyorum, sen kalmış mıydın daha önce Enes?
Ben kalmadım. Bir de bu çok kötüydü abi.
Çok kötüydü yani 3-4 katta böyle bir yaylandık falan. Hatta asansör halen daha servis dışı. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz aşağı ineceğiz, Rex'i alacağız ve Rex'e doğru anneme gideceğiz. Ve aracımızı yıkayacağız artık. En sonunda Enes şu kardeşim şu videoyu yapalım ya.
Sonunda abi.
Ha? Yapalım. Bütün yaz bekledik. <laughs> Yaz geçti, kış geldi, yine bekliyoruz bir şekilde. Öyle arkadaşlar, arabayı da bilmiyorum bu arada. Yağmur yağar falan filan, çamurlar akar diye. Umarım da yağmura denk gelmeyiz. Belki de yağmurlu bir günde.